Merhabalar değerli öğrencilerimiz, 8. sınıf öğrencilerimiz. Bu videoda sizlere 2024 yılı LGS sınavında sorulan ilk 5 soruyu çözmeye çalışacağım. Neden bu videoyu çektiğime gelince, her sene bu sonuçlar, LGS sonuçları açıklandığında çok üzülürüm. Zira yüklü miktarda sayıda öğrencimiz bu sınavdan maalesef 0 puan alıyor. Nasıl oluyor da 0 puan alıyor? İşte 90 soru içerisinden yanlış soru çıkardıktan sonra 0 net veya daha az net kalması durumunda 0 puan veriliyor. Her sene bu durumdaki aday sayısı değişmekle birlikte burada görüldüğü gibi 111.055 ile 33.561 arasında değişmiş son 5 yılda. En düşük geçen yıl 2024 yılında yapılan sınavda sıfır alan öğrenci sayısı en düşük olarak gerçekleşmiş. Muhtemelen sorular birazcık kolaylaşmış olmalı ki bu sayı düşmüş. Ancak gene de 33.000 kişi, 1 milyon sınava giren öğrenci sayısının 1 milyon olduğunu düşünürsek bu hala azımsanacak bir sayı değil. 33.000 kişi %3.3'e denk geliyor. Oldukça yüksek bir sayı. 8 yıl eğitim aldıktan sonra hiçbir soruyu bile yapamamak gerçekten çok acı. O çocuklarımız buna mecbur değil. Dershane, kurs veya özel ders gibi imkanlar olmayabilir. Kendi kendinize çalışarak da bunu başarabilirsiniz. Şimdi birazdan yapacağımız sorularda göreceksiniz ki sıfır değil de en azından 5-10 tane soru yapılması söz konusu olabilir. Yalnız videoyu seyretmeden önce o 5 soru 2024 internette var. İndirin, 5 soruya bir önce kendiniz uğraşın, yapmaya çalışın. Doğru ya da yanlış yapmanızdan bağımsız olarak gene bu videoyu seyredebilirsiniz. Yanlış yapıyorsanız zaten daha dikkatli seyredersiniz. Doğru yaptıysanız bile farklı bir yol, farklı ipuçları olabilir mi diye tekrar videoyu izleyebilirsiniz. Başlayalım efendim. Birinci soru. Ben bazı yerlerin altını çizdim. Siz de böyle soruyu okurken önemli kritik yerlerin altını hızlıca çizebilirsiniz, belirtebilirsiniz onu ki hatalı sonucu, hatalı şıkkı seçmeyin. Bir kenar uzunluğu x artı 2 santimetre olan karenin çevresinin uzunluğu santimetre cinsinden veren. Santimetre verilmiş, santimetre sorduğuna göre herhangi bir dönüşüm yok. Şekil kare. Hemen kareyi oluşturuyoruz. Karenin bir kenarı x2 yazıyoruz. Kareyi oluşturmak zorunda değiliz ama hani hatırlamak babından doğru işi yapıyor muyuz onu görmek açısından. 4 eş kenarı olduğunu biliyoruz. Demek ki bunu 4 ile çarpacağız. Bu kadar.
4 çarpı x artı 2 parantez içi dağılım özelliğini kullanarak 4x artı 8 olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı oluyor. İkinci soruda tam kapasiteyle çalıştığında Türkiye'nin elektrik ihtiyacının önemli bir kısmını karşılayacak olan Akkuyu Nükleer Güç Santrali ile 60 yıllık süreçte 21 çarpı 10 üzeri 8 ton karbon emisyonu engellenecektir. Buna göre Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin tam kapasiteyle çalıştığında bir yılda engelleyeceği karbon emisyonu kilogram olarak. Dikkat ederseniz yıl 60 yıl bir yıla dönüştürülecek, ton da kilograma dönüştürülecek. Bu işlemleri yapacağız. Bilimsel yazımla yazılmış sayının bir takım işlemlere, çarpma bölme gibi işlemlere tabi tutulması söz konusu. 21 çarpı 10 üzeri 8 bölü 60 yıllığı buluyoruz önce. 0 için 10 üzerine bir düşürdük. 21 bölü 6 3,5 çarpı 10 üzeri 7 ton. Bakın 3,5 çarpı 10 üzeri 7 de var. Tuzağa düşmeyeceğiz. Çünkü kilogram olarak isteniyor. Bunu da kilograma çevirmek için tonu 1000 ile çarpmamız lazım. 3,5 çarpı 10 üzeri 7 çarpı 1000 çarpı 1000 demek 1, 2, 3 tane sıfırı 10 üzerine eklemekle aynı anlam biliyorsunuz. 3,5 çarpı 10 üzeri 10 kilogram. Bu da cevabımızın B şıkkı olduğunu gösteriyor. Üçüncü soruya geldiğimizde aşağıdakilerden hangisi bir irrasyonel sayıdır? Burada hemen A'nın irrasyonel olduğu görünüyor ama diğerlerini de denemek isteyebiliriz. Onun için ben diğerlerine de bakayım işlem olsun diye. Sondan başlarsak 12 tam sayı olduğu için zaten rasyoneldir. İrrasyonel olamaz. Kök içerisindeki 1,44 kök dışına 1,2 olarak çıkar. Bu da rasyoneldir. Dolayısıyla bunu da eledik. B şıkkına gelince devirli ondalık sayı olduğunu görüyoruz. Bunun da 1 çarpı 10 üzeri 1 çarpı 1 çarpı 2 bölü 9 olarak yazılması söz konusu. Bu da rasyonel ifade, rasyonel sayıdır, irrasyonel değildir. Dolayısıyla geriye bir tek A şıkkı kalıyor. O da zaten 2 çarpı 7 şeklinde kök 2'nin irrasyonel olduğunu biliyoruz. Bu da irrasyonel sayı olduğunu bize gösteriyor. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Dördüncü soruya geldiğimizde köklü ifadelerle bir takım çıkarma işlemleri var. İşlemin sonucu kaçtır? Herhangi bir dönüştürme, değiştirme yok. Soruyu hemen yapmaya çalışmadan önce şöyle bir şıklara ve ne beklendiğine bakmak lazım. Çünkü yapılan işlemler gereksiz olabilir. Yapılan işlemleri doğrudan hedefe yönelik yapabilmek için burada bir 3 çarpanı aramamız gerektiğini görüyoruz. Hepsinde kök içerisinde kalan bir 3 var.
Sondan başlıyoruz. Çünkü ilk sayı büyük. 27, 75 bunlar 3'e bölünebilir sayılar. Dolayısıyla hemen onları 3 çarpı 9, 3 çarpı 25 şeklinde yazıyoruz. İkinci sayının kare sayı olması önemli aslında. Yani sayılardan birinin kare sayı karekök dışına çıkacak aslında. Ama kök 3 kaldığı için 3 çarpanında olacağı çıkarımını yaptım ben. O nedenle 3'e böldük. 3 çarpı 9, 3 çarpı 25, 3 çarpı 121. 360 olsa 120 olurdu. 363 olduğu için 121 olur. Bunlar da kök dışına 11 kök 3, 5 kök 3 ve 3 kök 3 olarak çıkacaktır. 5 kök 3, 3 kök 3, 8 edecektir. 11'den çıkarsa da 3 kök 3 kalacaktır. Bu da cevabımızın B şıkkı olduğunu göstermektedir. Beşinci soruya geldiğimizde sayfayı doldurduğu için biraz zor gibi gelebilir ama aslında çok kolay bir soru. Grafiğin tabloya dönüştürülmesiyle ilgili bir şey. Grafiğe baktığımızda işte günün belli saatlerinde müzeyi ziyaret edenlerin sayısı grafik olarak verilmiş. Tablodaki hangisi bunun karşılığıdır diyor. Ortadaki verinin en büyük sayı olması gerekir. Değil mi? Saat 14'te en büyük sayı, en büyük sayı olana, yani tabloya göre en büyük sayı olana bakıyoruz. Daha sonra 11 ve 15'in eşit olmasına bakıyoruz. Bu değil. Bu eşit. Bu ortadaki en büyük. 40, 10. Cevabın B olduğu belli ama diğerlerine de bakalım. Bakın bunun en küçük sayı 10'da olacak. En küçük sayı 10'da ama ortadaki büyük değil. Saat 10'daki 14'teki büyük değil. Son soruya baktığımızda, son şıkka baktığımızda ise 10'da en küçük değer olması lazım. Bu doğru değil. Zaten cevabın B olduğunu anlamıştık hemen. Neden? Grafik işte yükseliyor, sonra düşüyor. Şu iki değer eşit. Bu en yüksek, bu en düşük. Bunları tablodaki sayılarını hızlıca birbiriyle karşılaştırarak bunları elde etmemiz gerekiyor. Cevabımızın B olduğunu bu şekilde buluyoruz. <clears throat> Evet sevgili gençler. Günleriniz güzel, bahtınız açık olsun, yönünüz aydınlıktan yana olsun. Sizlere zihin açıklığı ve başarılar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.